Merhaba arkadaşlar, yakında bir arkadaşım oyuna katılacak. İsmi Miray. Hatta oyuna girdiğimde e, kodumu bir deftere falan yazacağım. Hatta hemencik A S M R yapayım. Aslında diğer görevim için bir kişileri Miray, Miray. Şimdi benim numaram yüz on dokuz. Hemen yüz on dokuz diye yazdım. iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz sekiz yazdık. Bu kodu arkadaşıma göndereceğim. Arkadaşım burada zaten Mira ismi, sınıftan arkadaşım kendisi. Şimdi buradan herkese basalım yine de biz. Diğerki görevimiz için. Online da biz şimdi çıkacağız. Daha paketi alamadık. Neden? Çünkü ablamız üniversiteye hazırlanması için köye gitti. Yani burada odaklanamıyordu. Bu yüzden. Onlar bir şey yapasıya kadar biz de bekleyeceğiz işte. Fadime Okari-chan mıydı? Neydi? Okari-chan. Okari-chan. Fadime Okari-chan. Neyse. Videomuz bu kadardı. Bay bay.